İnsanları sıkıntıya, belaya düşürmek, ihtilale sebep olmak, fitne çıkarmaktır. Hadisi i şerifte, fitne uykudadır. Bunu uyandırana Allah lanet etsin buyuruldu. İnsanları hükümete karşı, kanunlara karşı isyana teşvik etmek fitne olur. Fitne çıkarmak haramdır. Haksız yere adam öldürmekten daha büyük günahtır. Zalim olan hükümete karşı isyan etmek de haramdır. Mazlumlar isyan ederse bunlara yardım etmek de haramdır. İsyan etmenin zararı, günahı zulmün zararından ve günahından daha çoktur. İmamın sünnet olan miktardan fazla okuyarak namazı uzatması da fitne çıkarmaktır. Cemaatin hepsi razı olursa fitne olmaz, caiz olur. Vaizlerin, din adamlarının cemaatin anlayamayacakları şeyleri söylemeleri ve yazmaları da fitne olur. Herkese anlayabileceği kadar söylemelidir. Müslümanlara yapamayacakları ibadetleri emretmemelidir. Zayıf kavli olsa bile yapabileceklerini söylemelidir. Emre maruf yaparken de fitne çıkarmamaya dikkat etmek lazımdır. Emre maruf yaparken kendini tehlikeye sokmak emrolunmadı. Dine ve başkalarına zarar vererek dünya fitnesine de sebep olmamalıdır. Kendine dünyevi zararı dokunacak emri marufu yapmak caiz olur, cihad olur. Sabredemeyecekse bunu da yapmamalıdır. Fitne zamanında evinden çıkmamalı, kimseyle görüşmemelidir. Fitneye yakalanınca sabretmelidir. İmam Rabbani rahimehullahü teala ikinci cildin 68. mektubunda buyuruyor ki: Sevgili yavrum, tekrar tekrar yazıyorum ki şimdi günahlarımıza tövbe edecek, Allah'ımızdan af dileyecek zamandayız. Fitnelerin çoğaldığı bu zamanda, eve kapanıp, kimseyle görüşmemelidir. Fitneler, neredeyse yağmur gibi yağarak, her yeri kaplayacak. Hadisi i şerifte buyuruldu ki, kıyamet kopmadan evvel, her yeri fitneler kaplayacak. Fitnelerin zulmeti, ortalığı, karanlık gece gibi yapacak. O zaman, evinden mü'min olarak çıkan kimse, akşam, kâfir olarak evine dönecek. Akşam mü'min olarak evine gelen, sabah kâfir olarak kalkacak. O zaman oturmak, ayakta kalmaktan hayırlıdır. Yürüyen, koşandan daha iyidir. O zaman oklarınızı kırınız, yaylarınızı kesiniz, kılınçlarınızı taşa çalınız. O zaman evinize birisi gelince, Adem Nebi'nin iki oğlundan iyisi gibi olsun. Eshab-ı kiram, radıyallâhu teala anhum ecmâin, bunu işitince, o zamanda bulunacak müslümanlara, ne yapmayı emredersiniz dediler. Cevabında, evinizin eşyası olunuz. Bir rivayette, öyle fitne zamanında, evinizden dışarı çıkmayınız, buyurdu. Bu hadis i şerif, Ebu Davud'da ve Tirmizi'de mevcuttur. Bugünlerde, Darül Harb kâfirlerinin, Negrekut şehrinde, müslümanlara, İslam memleketlerinde yaptıkları zulümleri, işkenceleri işitmişsinizdir. Müslümanlara görünmedik hakaretler yaptılar. Böyle alçakça işler ahir zamanda çok olacaktır. 68. mektuptan tercüme tamam oldu. Tezkire-i Kurtubi muhtasarında diyor ki: Hadis-i şerifte fitne çıkarmayınız. Söz ile çıkarılan fitne kılınç ile olan fitne gibidir. Zalimlere, facirlere milleti çekiştirmekten, yalan ve iftira söylemekten hasıl olan fitne, kılınç ile yapılan fitneden daha zararlıdır, buyuruldu. Alimlerin hemen hemen hepsi, söz birliğiyle bildiriyorlar ki, malını, canını kurtarmak zorunda kalanın da isyan etmemesi, hükümete, kanunlara karşı gelmemesi lazımdır. Çünkü, zalim olan hükümete karşı sabretmeyi, hadisi şerifler emretmektedir. Rasulullahın sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme inni eselüke fi ilal hayrat ve terkel münkerat ve hub mesakin ve iza erette fitneten fi kavmi fe tevfeni gayre meftun duasını okuduğunu İmam Muhammed rahimehullahü teala bildiriyor. Bu dua, Ya Rabbi, bana hayırlı işler yapmak, çirkin şeyleri terk etmek ve fakirleri sevmek nasibeyle. Kamim arasında fitne çıkarmak istediğin zaman fitneye karışmadan canımı al demektir. İmamı Kurtubi rahimehullahü teala diyor ki bu hadisi i şerif fitneden sakınmak, ona karışmamak lazım olduğunu, fitneye karışmaktansa ölmenin hayırlı olacağını açıkça göstermektedir. Mişkattaki hadisi i şeriflerde buyuruyor ki, Fitne zamanında, Müslümanlara ve onların reislerine tabi olunuz. Hak yolda olan yoksa, fitneciler, isyancılar arasına karışmayınız. Ölünceye kadar, fitneye katılmayınız. Fitne zamanında, hükümetinize tabi olunuz. Size zulmetse, mallarınızı alsa da, ona itaat ediniz. Fitne zamanında, İslamiyete sarılınız. Kendinizi kurtarınız. Başkalarına akıl vermeyiniz. Evinizden dışarı çıkmayınız. Dilinizi tutunuz. Fitne zamanında çok kimse öldürülür. Onların arasına karışmayan kurtulur. Fitnecilere karışmayan saadete kavuşur. Fitneye yakalanıp sabreden de saadete kavuşur. Allahü Teala kıyamet günü bir kuluna soracak. Günah işleyeni gördüğün zaman niçin mani olmadın diyecek. O kul, onun zararından, düşmanlık yapmasından korktum ve senin af ve mağfiretine güvendim diyecek. Bu hadisi i şerif, düşmanın kuvvetli olduğu zamanlarda, emri marufu ve nehy-i münkeri terk etmek caiz olacağını göstermektedir. Şiratül İslam şerhinde diyor ki, farzın yapılmasını, haramdan sakınılmasını emretmek, farz-ı kifayedir. Sünnetin yapılmasını emr, mekruhtan nehy, men etmek, Sünnettir. Haram işlemekte olan el ile men edilmez, söz ile men edilir. Yani kötülüğü, zararı anlatılır. Haram işlemeye hazırlanan el ile men edilir. Söz ile el ile nehy ederken fitne zarar çıkarmamak lazımdır. Nehyin faydalı olacağını önceden bilmek lazımdır. Zannı galip yani çok zannetmek de bilmek demektir. Hubbu fillah, buğdu fillah olmayınca yapılan ibadetlerin faidesi olmaz. Emri maruf, özürsüz terk edilirse dualar kabul olmaz. Hayır ve bereket kalmaz. Cihatta ve müşkil işlerde zafer nasip olmaz. Gizli işlenen günah, bunu işleyene zarar verir. Açıkça işlenirse, herkese zararı dokunur. Bir kimsenin kötülemesiyle, bir insanı kötü bilmemelidir. Bir kimsenin kötülemesi, Gıybet olur. Bunu dinlemek de haram olur. Bir insanın fâsık olduğu, iki adil şahidin bunun bir münker işlediğini gördüklerini bildirmeleriyle veya kendi tecrübesiyle anlaşılır. Günah işleyeni görüp de gücü kudreti olduğu halde nehyetmemek, müdahene olur. Müdahene edenlerin kabirden maymun ve hınzır şeklinde kalkacakları hadisi şerifte bildirilmiştir. Emri maruf yapanı arkadaşları sevmez. Müdahene yapanı severler. Zalim olan hükümet adamlarına söz ile emri maruf yapmak cihadın en kıymetlisidir. Nasihat vermeye gücü yetmezse kalbiyle reddetmek de cihad olur. Devlet adamları el ile, alimler söz ile, diğer Müslümanlar kalb ile emri maruf yapar. Emri marufu Allah rızası için yapmak ve söylediğinin kitaptan vesikasını bilmek ve fitneye sebep olmamak lazımdır. Sözünün faydası olmayacağını ve fitne çıkmasına sebep olacağını bilen kimsenin emre maruf yapması vacip olmaz. Hatta bazen haram olur. Böyle zamanda fitneye sebep olmamak için evinden çıkmamalıdır. Yani fitnecilerin arasına karışmamalıdır. Fitne çıkarsa veya hükümet zulm yapar, fesat çıkarırsa o şehirden, beldeden hicret etmek lazım olur. Hicret mümkünken, hükümetin ikrah etmesi, zorlaması, günah işlemek için özür olmaz. Hicret mümkün olmazsa, bir kenara çekilmeli, kimseye karışmamalıdır. Sözünün faydası olmayacağını ve fitne çıkacağını bilirse, emre maruf yapmak vacip olmaz, müstehap olur. Sözünün faydeli olacağını, fakat fitneye sebep olacağını da bilirse, yine vacip olmaz. Fitne dövülmek gibi küçük ise müstehap olur. Fitne büyük ve tehlikeli ise emri maruf yapması haram olur. Emri marufu yumuşak yapmak vaciptir. Sertlik fitneye sebep olur. Müslümana ve zimmi kafire karşı silah ile işaret etmemeli, bunlara da zulm işkence yapmamalıdır. Şiradan tercüme tamam oldu.